Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Önümüzdeki yaklaşan kış aylarına uygun bir örgü modeli hazırladım sizlere. Bayan ve bebek örgülerine kullanıma uygun bir model. Örneğimiz 7 ilmekle yapılıyor. 7, 14, 21 şeklinde 7 ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son 5 tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için 7, 7, 14, 5 tane ilmek ilave ettim. 19 ilmekle örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonrasında iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. Ve tekrar iki ilmek düz olarak ördüm. Burası ilk modelim. Bir ilmek ters ördüm. İki ilmek düz olarak ördüm. Ve iki ilmek ters olarak ördüm. Tekrar iki ilmek düz olarak ördüm. Arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi birkaç sıra gidince arka kısmı daha iyi anlayabilirsiniz. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ters ilmeğimi ördüm. Sonrasındaki düz ilmeğe gelince ilmeğin içine değil bir alt sırasına batıyorum ve bu ilmek selanik olarak aradaki ara model olarak devam edecek. Bir alt sırasına batarak düz ördüm. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamında iki tane düz ilmek var. Bu düz ilmeklerin ilkine girdim. Bir kere düz ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Aynı ilmeği bir kere daha düz ördüm. Bir ilmekten 3 tane ilmek elde ettim, bıraktım. Sonraki ilmeğe girdim. Bir ilmek düz ördüm. İpimi şişime bir kez doladım ve aynı ilmeği bir kere daha düz ördüm. Bir ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. Bıraktım. Devamında iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ara modele geldim. Düz ilmeğin içine değil bir alt sırasına batarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeklere gelince önce bir ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek elde ettim. Sonraki düz ilmeği aynı şekilde önce bir ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha düz ördüm. Tekrar bir ilmekten 3 tane ilmek elde ettim.
Devamındaki iki ilmeği ters ördüm. Burada tek olan düz ilmeğe gelince ilmeğin içine değil bir alt sırasına batarak düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 3. sırasındayım. Burada düz ilmeğimi aynen ördüm. Ters ilmeğimi de aynen ördüm. Devamındaki ilmekleri de düz olarak ördüm. İlmeklerin hiçbir değişikliği yapılmadan aynı şekilde örülmesi lazım. Sadece bir ilmekten elde ettiğim bu 3 tane ilmeğe gelince ipimi kendi tarafıma alıyorum ve bu 3 ilmeği örmeden aldım. Devamındaki bir ilmekten elde ettiğim 3 ilmeği aynı şekilde tekrar örmeden atlattım. İpimi arka tarafa aldım. Sonraki iki ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters ve tekrar iki ilmek düz şeklinde diğer ilmekleri aynen örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum ve bu bir ilmekten elde ettiğim 3 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki bir ilmekten elde ettiğim 3 ilmeğimi de örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin 4. sırası ve son sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters ördüm. Burada tek olan düz ilmeği her defasında ön yüzde içine değil bir alt sırasına batarak düz örüyoruz. Sonraki bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın sonrasındaki ikinci ters ilmeği örmüyorum. Burada bir ilmekten elde ettiğim 3 tane ilmeğim var. Bunları öncesindeki ters ilmeği bu 3 ilmeğin arkasına alıyorum. Bakın örgümün ön tarafından bir taneden elde ettiğim 3 ilmeğimi örgümün başına alıyorum. Yani bu ilmekleri sağ tarafa doğru açmış oluyorum. Bir taneden elde ettiğim bu 3 ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum ve hepsini bakın sağ tarafa doğru yatırmış oluyorum. Örgümün içerisine aldığım tek ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi aynı işlemi diğer yarıya yapmam gerekiyor. Bu defa bir taneden elde ettiğim 3 ilmeğin arkasındaki kalan ilmeği bakın örgümün arkasından sağ şişimi alıyorum. Baştaki 3 ilmeği örgümün ön tarafından sol şişimi alıyorum. Ve bu 3 ilmeği örgümün arka tarafına geçiriyorum. Yani sol tarafı açmış oluyorum böylece.
İçeriye aldığım ilmeğimi düz olarak ördüm. Dışarıya doğru aldığım bir taneden elde ettiğim 3 ilmeğimi ise geliş yönünde birlikte düz örerek topladım. Sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. Aradaki bir tane düz olan ilmeği içine değil bir alt boşluğuna batarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. İkinci ters ilmeğimi örmüyorum. Bu ters ilmeği arkasındaki 3 ilmekle yer değiştiriyorum. Bir taneden elde ettiğim 3 ilmeğimi örgümün ön tarafından ilmeklerimin başına alarak yer değiştiriyorum. Sonrasında bu 3 ilmeği 3. ilmeğin olduğu taraftan girerek, tersten girerek birlikte topluyorum. Böylece bu 3 ilmeği sağ tarafa yatırmış oldum. İçeriye aldığım ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelimin ikinci yarısına geçtim. Baştaki 3 tane olan ilmeğimi örgümün ön tarafından arkasındaki ilmeğin gerisini alarak yer değiştiriyorum. Örgümün içerisine aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane elde ettiğim bu 3 tane ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Bu şekilde bakın, bir ilmekten elde ettiğim 3 ilmekleri iki kenara doğru açıyorum ve bu sırada toplayarak eski sayısına getiriyorum. Bir ilmek ters ördüm. Düz ilmeğimi bir alt boşluğuna batarak ördüm. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki yaptığım işlemleri tekrar etmem gerekiyor. Bu sırada bir ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters ve tekrar iki ilmek düz şeklinde örgüme devam ediyorum. Burası ilk model. Ara modelim bakın, bir ilmek ters, sonrasında iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum ve tekrar iki ilmek düz örüyorum. Burada bir tane aradaki ara modelimi ters örüyorum. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Sıramı bitirdim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Tek olan düz ilmeğe gelince içine değil bir alt boşluğuna girerek düz örüyorum. Sonrasında iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örgümün ortasındaki bulunan iki tane düz ilmeğe gelince önce bir ilmek düz örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkartmadan bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı ilmeği bir kere daha düz örüyorum. Tek ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. Sonraki düz ilmeği de aynı şekilde bir kez düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha düz ördüm.
Devamındaki iki ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeği bir alt boşluğuna batarak ördüm. Aynı şekilde ikinci modelimi de örerek ön yüzde sıramı tamamlıyorum. Bu kısmı biraz hızlı geçiyorum. İlk modelimizin aynısını şu anda uygulayarak devam etmemiz gerekiyor. Son iki ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafına geçiyorum. Bu sırada ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters şeklinde devam ediyorum. Sadece bir ilmekten elde ettiğim bu 3 tane olan ilmeğe gelince ipimi kendi tarafıma alıyorum ve bu üçer üçer oluşan 6 ilmeği örmeden atlatıyorum. Diğer ilmeklerimi aynen düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olacak şekilde örüyorum. Atlattığımız ilmekler bir ilmekten oluşturduğumuz 3 tane olan ilmekler. Diğer ilmekleri aynen oldukları gibi ördüm. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Baştaki ters ilmeğimi ördüm. Tek olan düz ilmeğe gelince ilmeğin içine değil biraz sırasına batarak düz örüyorum. Sonraki bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İkinci ters ilmeğimi arkasındaki bulunan 3 tane ilmekle yer değiştiriyorum. Bir taneden elde ettiğim bu 3 ilmeğimi örgümün ön tarafından bakın şişimin başına geçirerek yer değiştiriyorum. Ve bu 3 ilmeği 3. ilmeğin olduğu taraftan tersten girerek birlikte topluyorum. Böylece sağ tarafa geçirip sağ tarafa yatırmış oldum. İçeriye aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Örgümün diğer yarısına gelince bu defa örgünün başındaki bulunan bir ilmekten elde ettiğim 3 ilmeği örgünün sonuna geçiriyorum ve içeriye aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Dışarıya aldığım bu 3 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Sonraki ilmeğimi ters ördüm. Burası aradaki Selanik ilmeğimiz, biraz sırasına batarak düz örüyoruz. İkinci modele geçince bir ilmek ters ördüm. Tam modelin ortasındaki bir taneden elde ettiğim 3 tane ilmeğimi ilk olarak örgümün dışına doğru açıyorum ve tersten girerek birlikte bu 3 ilmeğimi topluyorum.
İçeriye aldığım ilmeğimi ise düz olarak örüyorum. İkinci yarısına geçtiğim zaman bu defa baştaki bulunan 3 tane ilmeğimi örgümün sonuna alıyorum. İçeriye geçirdiğim ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane olan ilmeğimi birlikte toplayarak düz örüyorum. Bir ilmek ters, düz ilmeğin alt sırasına batarak örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Tekrar arka tarafa geçtiğimiz zaman ilk başlangıçta yaptığımız işlemleri tekrar etmemiz gerekiyor. Küçük bir parçada 3,5 numaralı şiş ile modeli sizler için çalıştım. İlerlediği zaman dediğim gibi tam böyle kışlık minik kabartmaları olan dolgun yapıda bir örgü modeli. İsterseniz arada ajurlu bir ara modelde kullanabilirsiniz. Kışlık örgülerde kullanmanızı tavsiye ederim. Yelek, hırka, bluz gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. Hatta bebek örgülerine de uygulayabilirsiniz. Burası da modelimin arkasının görünümü. Herkese kolay gelsin.